Cümleten selamünaleyküm. Gecenin bu vakti konuşmak hakikaten zor. Ama şöyle bir hikayeyle başlayayım işe. Erzurumlu hemşerimiz böyle bu zamanlarda Temmuz'un sıcağında bir Ramazan günü Sultanahmet'te geziniyormuş. Bir bakmış ki herkes yiyor, içiyor. Ne oruç var ne bir şey. Ulan demiş, yiyin için dininizin kıymetini bilin demiş. Şimdi biz de yiyelim içelim, derneğimizin kıymetini bilelim arkadaşlar. Birbirimizin kıymetini bilelim. Kıymetli başkanım, damdan düşenin halini damdan düşen anlar. Sizi en iyi ben anlıyorum. Toplumsal işlerle ilgili de bütün dernek başkanlarımız bunu çekiyor. Veya STK'ların başında bulunan Okçular Federasyonu Başkanımız uzun yıllar siyasette de uğraştı, gençlik hareketlerinde bulundu. Halihazırda bir STK'nın başında. Yine Bozolak'tan kıymetli arkadaşlar, oranın toprağın herhalde bereketi, çok ciddi STK'larda görev alan arkadaşlar var. Aynı şekilde gözüm çarptı Kerer'den, yine bizim hem dernekte hem Ersiyat'ta, Ekev'de bulunuyor. Her biriniz aynı şekilde. Yani sizler bile köy derneklerinde hizmet yaparsınız. Bir gün bıraktığınız zaman sizden kötüsü yok. Bu işler böyle. Bunu ben burada çok yaşadım arkadaşlar. Sabahtan beri çıkan diyor ki ya bizim içimizden bir tane siyasetçi çıksaydı. Yani ben 79-78 yılında futbol oynarken turnuvada MHP tandanslı bir ekoldan gelip Refah Partisi'nde uzun yıllar siyaset yaptım. Ve Türk Telekom'da görevli olmama rağmen bir başka isimle orada vazife aldım ilçe yönetiminde. Şunu söylüyorum, elbette STK'lardan siyasetçi çıkacak kardeşim. Çıkması lazım. Ama siz birilerini örnek olarak önden anlatırsanız sen rahat edersin. Bugün Fahrettin kardeşim bir takım programlara çıktığında ben kendisine şunu söylemiştim. Fahrettin Bey seni de rahatlatır. Sen de ki bizden önce de Kemahlar Dernek Başkanımız, kurucu başkanımız Kemah Belediye Başkanı oldu. Bunu söyledim kendisine. İstedim. Konuşulsun istedim. Arkadaşlar bu nefis falan değil. Bu bir talebi doğru anlatmaktır. Ben arkadaşıma niye söyleyeyim kurucu başkanı diye? Ben bu kadar yani kendimi niye küçük düşüreyim? Öyle bir şey yok aslında. Bu olması gereken bir şey. Geçen kongrede mesela bak Günay kardeşim burada. Az önce şurada toka yaptı benim de. Sevindim, mutlu oldum. Aynı şekilde benim yine kardeşim gitti mi? Konuşan neydi o? Musa. Geçen kongrede burada konuşuyoruz. Şuraya çıktım. Ulan arkadaş biri oradan bağırıyor, biri buradan bağırıyor. İkisi de sevdiğim insan. Biri Günay, öbürü Musa. Allah Allah. Ve bizi böyle sanki hipodroma atmışlar. O hırpalıyor. Buradan birisi diyor ki konuşma konuşma. Bunlar ayıp şeyler. Bak şu anda gecenin bu vakti ne kadar medenice konuşuyoruz. Peki soruyorum, kongrede bunlar konuşulmuş olsaydı Bugün bunlara gerek var mıydı? Yoktu. Ben o dönem Fahrettin Bey'e oy vermedim. Fahrettin Bey'in başkan olmasını da istemedim. Kendisine de söyledim. Dedim ki kardeşim dedim ya. Neden? Çünkü içeriden bir arkadaş aday adayı olduğunu ilan etmiş. Ha benim onunla da herhangi bir sosyal anlamda, siyasal hiçbir yakınlığım da yok. Ama dernek yönetiminde bir arkadaşımız aday olmuş. Ya bırakın olsun kardeşim ya. Öbür tarafa soruyorsun, diyor ki abilerim böyle söyledi. Ne abisi ya? Ne abisi kardeşim? Ama şunu söylüyorum. Fahrettin Bey bu işi yakışır mı? Bu işi yapar. Çok da güzel yaptı. Kesinlikle. Diğer arkadaşımızı görmedik. Olduğunda, yaptığında onu... Hatta ben şöyle de söyledim. Ya dedim bırak dedim, bütün belediyeler CHP'de. Bu arkadaşımız olsun. Hizmet alalım anasını satayım ya. Bu kadar basit. Biz demiyoruz her partinin arkadaşımız olsun diye. Karadenizler öyle doğru söylüyor. Bugün ben mecliste bulundum kardeşim. Karadenizlerin siyasi ekolü bizde yok arkadaş. Biz bizden çıkanları aşağı çekiyoruz. Onlar birbirini itiyorlar. Bir Rize grubu var. O grup başkanı benim arkadaşım İrfan Coşkun. Yemin ediyorum Türkiye'nin her yerinde Rizeliler hakim kardeşim ya. Yemin ediyorum ya. Ya bırakın biz de gidelim ya. Bizim Kemah'ta niye bir tane milletvekili yok kardeşim? Allah aşkına milletvekili adayımız niye olmuyor?
Başkanım bir şey diyeceğim. Lütfen bir şey söyleyeceğim. Fahrettin Başkan'ın olduğu belediyede en çok eleştiren kimdi? Ben onu soruyorum.
Ben bilmiyorum kimdi, ne bileyim.
O işte o zaman siz kendinizi biraz şey yapacaksınız.
Hangi konuda anlamadım.
Belediye meclis üyesi olduğu zaman eleştiren kimdi?
Ben değilim. Siz bak.
Öyle bir şey yok. Bunu düzgün düşün konuşuyorsun.
Yok yok. Pardon benim.
Bak ben deminden önceden beri söylüyorum. Bizim burada başkanlık yapan kişiler belediye başkanı Fahrettin Başkan meclis üyesinde gittiği zaman en büyük eleştiri yapan sizsiniz.
Bakın şimdi şöyle.
Evet.
Aliciğim bak.
Bunu bu şekilde bak.
Aliciğim.
Diyorsunuz.
Neyse şimdi ben konuşmama devam edeyim.
Demin de ben söyledim onu.
Şöyle lütfen saygılı olalım. Ben buradan konuşmama devam edeyim. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar bakın. Biz siyasi duruşu başka bir şey. Siyasi partilerde insanların olması başka bir şey. Ben Fahrettin Bey'i eleştirmişimdir, bir şey demiyorum. Ben Fahrettin Bey'in başkan olmamasını kendisine de söyledim. Dedim ki kardeşim bırak dedim. Şu adam olsun dedim. 2 sene sonra da sen ol dedim. Siyaset yapacaksan senin için daha iyi olur dedim. Bana dedi ki abi dedi ya siz pencereye böyle bakıyorsunuz. Bir ay sonra ilçe yönetimine girdi. Şunu demek istiyorum. Bizim demokratik anlayışımız bu anlamda, bu manada yeni yeni olgunlaşıyor. Artık bakın arkadaş hiçbir şey eskisi gibi değil. Hiçbir şey gizli kapaklı kalmıyor. Ben şimdi daha öte gideyim. Şunları mı söyleyeyim? İyi niyetli söylüyorum. Peşinen de şunu söyleyeyim bakın. Bütün bunlara rağmen Fahrettin Bey'in seçiliminden sonra ben kendisini tebrik de ettim. Şu turnuva maçlarla ilgili aradım, mesaj attım. Doğru mu kardeşim? Tebrik ederim, Allah yardımcınız olsun. Üzerime düşen bir şey varsa başım üstüne. Oradaki mekanımız sizin emrinizde. Değil mi kardeşim? Hem size hem size. O başka bir şey, bu başka bir şey. Ne gibi biliyor musunuz? Bakın. O zaman açık seçik konuşalım. Bunda kötü bir şey yok. Fahrettin'in babası benim arkadaşım kardeşim.
Şuradaki arkadaşların birçoğu benim yeğenim. Şimdi bakın, beni ya anlayamıyor arkadaş ya da boş yere konuşuyor. Şimdi Şerafettin Bey, Saim Ovayurt, Tanlı bir arkadaş meclis üyesi aday adayı. İyi dinleyin burayı. Tamam mı arkadaşlar? Ve bu arkadaşlar da şu andaki AK Parti'deki en kralından daha kral arkadaşlar. Sosyal anlamda, siyasal anlamda, insani anlamda. Şerafettin ne eksiği var arkadaşım? Olsun meclis üyesi. O Vasıllı Saim Ovayurt'un ne eksiği var? Olsun meclis üyesi. Veya Tanlı, Sebahattin arkadaşımız var, Tanlıları varsa bir ara çok ciddi bir iş adamıydı, tekstilci. Şerafettin. Onun ne eksiği var? Biz insanların arabasının tekeri dönüyorken bana kıymet veriyoruz. Değil mi kardeşler? Onun için benim söyleyeceğim başka bir şey, bilmem kimin söylediği başka bir şey. Şimdi şunu söylüyorum ama bütün bunlara rağmen ben yetişmiş insanların öyle kolay yenilir yutulur olmasını istemem. Ona da müdahale etmem. Fahrettin arkadaşımız bu işi yapıyor. Eksiğiyle gediğiyle. Şu söyleyeceğimi söyleyeceğim. Bak şimdi tezat falan değil. İlçeye Fahrettin Bey sizi götürdü mü kardeşim AK Parti ilçeye? Bunlar bizim meclis üyemiz diye Şerafettin. Götürdü değil mi? 3 tane arkadaş. Şimdi ilçeye götürüyor, konuşuyor. Bir zaman geçiyor, ilçeden arıyorlar. Fahrettin Bey seni biz meclis üyesi yapalım, öbürlerini yapmayalım. Ben ne derdim biliyor musunuz? Onlar varsa olurum, onlar yoksa olmam. Bitti. Bunun böyle olması lazım. Art niyet yok, kötü niyet yok. Ama buna rağmen Fahrettin Bey bunu yapıyor mu? Yapıyor kardeşim. Benim yaşım 65. Benden bu saatten sonra bir cacık olmaz. Fahrettin'in önü açık. Biz ona bir handikapımız yok. O arkadaşımıza destek olalım. Varsa böyle arkadaşlara da destek olalım. Benim köyümden Muhammed Ünal var. Orada AK Parti yönetimine girmişti. Abi dedi bu benim işim değil dedi. Çıktı. Şimdi Fahrettin için doğru söyledi neyse Musa. Bir işimiz olsa arıyoruz diyor. Yani benim bir de şu var kardeşim. Burası dernek. STK'ların bir kimliği var. Nedir bu kimliği? Bayrak, ezan, vatan, bölünmez bütünlük anlamda bir siyasi güdüsü de olacak. Koyun değil STK'lar. STK'ların anlı canlı şeyi var, duruşu var. Ama az önce konuşan Kayabaşılı arkadaşımı ben tebrik ediyorum. O kadar evrensel bir dil konuştu ki şuraya geleceğim şimdi. Ben Fahrettin Bey'in almış olduğu karara saygı duyuyorum. Bunu düşünmesini de rica ediyorum. Bak karara saygı duyuyorum. Erdemli bir duruştur. Takdir ederim, bırakabilir ama bu bir handikapa yol açar, sıkıntıya yol açar. Ben de devamından yana olduğumu ifade ediyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, biz geçmişte bu işi yaptık arkadaşlar. Bakın güzel kardeşlerim. Öyle işkembeden falan konuşmuyoruz. Şerafettin az önce bir şeyler söyledi adamcağız. Doğru şeyler söylüyor. Bakın biz Kayabaşı'nda festival yaptık ya. Sivri Baba Festivali ya.
Biz Koçkar köyünde kırkımına gittik değil mi? Biz Bozoğlak köyünde bilmem programa gittik arkadaşlar. Biz Karadağ'da bir yere gittim. Hayal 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 ediyorum ya. Arkadaşlar kurban olayım size, bu anlamda biz seçtiğimiz insanlara siz yapın diyemeyiz. Bu ne Fahrettin için ne başka birisi için. Biraz heyecanlı olalım. Biraz kendimizde bir şeyler arayalım. Şimdi şöyle bir şey. Evet, Kemah sadece futbol turnuvasından ibaret değildir. Kimse kusura bakmasın. Ama Kemah'ta futbol turnuvası olmaz. Şimdi İstanbul ayağında biz bunu yapalım. Bakın biz bu derneği kurduk 99 yılında. İyi ki de kurduk. Niye kurduk? Biz bir gece yapacaktık. Şerafettin biliyor. Gittik karakola. Dediler ki resmi bir evrak lazım. Allah Allah. Prenses salon tuttuk bilmem kaç senesinde. Binlerce kişi geldi oraya. Geldim Gediktepe köyüne karar aldırttım. Götürdüm bugün o meşhur oldu. Refail'e bir arkadaş var. Düğün saloncu. Sarı Maden, Gürsel Sarım. O zaman onlar şeycilerdi. Neyse düğün salonculardı. Ve anladık ki dernek kuralım. Ve Kemahlar Derneği'ni kurduk. Kemahlar Derneği'nin bir kolu turnuva, bir kolu Kemah Spor'du. Kemah Spor'u Tepebaşı'ndan, yani İstanbul Beyoğlu'ndan Hak Bilir Derneği'nin lokalinden Musa bilirsin. Ben getirdim kardeşim. Çengelköy bu derneğe biz getirdik. Şuraya dolaplarını koyduk. Hüseyin ondan önce Ekrem'di, Mustafa'ydı, Ahmet Mehmet onun başkanı oldu. Ardından da turnuvamızın başkanı da İbrahim Akçakaya'ydı. Şimdi bakın arkadaşlar, konuşmaları dinlersek, saygı duyarsak bu bilgi birikimini paylaşmış oluruz. Ama bunu getirip kıstırıp böyle Başkan Bey'in rahatsız olduğu bir dönemde yaparsanız bundan fayda biraz az alırsınız. Kendileri zaten konuşmalarında ben hissettim. Ben istifa edeceğim diyecek, çekilecek, kenara bırakmayacağız tabii. Şimdi biz mutlaka İstanbul'da turnuvamızı yapmamız lazım. Derneğimiz güzel aktiviteler yapıyor. Bunu geliştirmemiz lazım. Kemah'ta kesinlikle her yıl festival yapılmalı. Kıymetli arkadaşlarım bakın Kemaliye beni öldürtüyor. Beni kudurtuyor. Kemah bizde ondan 10 kat güzel bir memleket. Ben şu an Kemah'ta yaşamaya çalışıyorum. İnşallah orada güzel mekan açtık, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Külliyen zarardayız ama olsun. Bir oraya bir katma değer yapalım istiyorum. Ve Kemah'ın festival hususunda mutlaka olmalı. Yani Kemahlar Derneği. Ayrıca belediye ile ilgili konuşmak istemiyorum. Herkesin o anlamda farklı bir takım yorumlara sebebiyet verir. Yapılan işleri doğru yanlış bulduğumu ifade etmek istemiyorum. Ama üzüldüğümü ifade ediyorum. Ve bu anlamda da artık belediyede, kaymakamlık da bilmeli ki, şimdi bakın biz STK'cıyız arkadaş. Anlatabildim mi? Türkiye'nin ilk Okçular Federasyonu Başkanı kim arkadaşlar?
Ya ne adı ne? Cengiz Toksöz. Bu kadar arkadaşlar. Bakın her şeyin ilkleri bizde var elhamdülillah. Biz geçmişte bunları coşartıyorduk. Bakın şu an üniversitede Erzincan Üniversitesi'nde profesör. Karadağlı bir arkadaş vardı. Adem Başıbüyük'ten başka biz şeyde yaptık. Yusuf Keskin'le Altunizade Kültür Merkezi bir program yaptık. Hatırlıyor musun şu Çamlıca'nın bir yerlerinde? Şimdi dolayısıyla ben şunu söyleyip ineceğim buradan. Biz birliğimizi, beraberliğimizi devam ettirmemiz lazım. Kişileri hedef yerine koyup arka plandan kötülemememiz lazım. Biz her şeyi yaşadık. Bize her şey dediler ama şu an o konuşanlar, edenler yüzümüze bakamıyor. Biz aslanlar gibi meydandayız. Ben yine söylüyorum, damdan düşen anlar, damdan düşen anlar. O Fahri kardeşim, Fahrettin kardeşim benim küçüğüm. Benim oğlumdan biraz büyük yani. Onun da saygı çerçevesinde yönetimine de onları adapte edecek. Herkese karşı iyi niyetli olsunlar. Onlar bu dönem yine devam etsinler. Böyle fuzuli işlerle uğraşma. Ama benim söylediğim her şey doğru. Ben buna rağmen ne onun Erdem Başkan'ını aradım. Bunu yönetime almayın. Ne siyasi illeri arayıp bir yerlere bir şey söyledim. Ne Hilmi bana aradılar. Çok isabetli karar dedim. Biz Kemahlıyız kardeşim. Bizim itimiz de bitimiz de biziz. Bu CHP'den de bunu yapmamız lazım. MHP'den de yapmamız lazım. Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Adem Bey buyur.
Siyasi arenada gerçekten bu kadar tecrübeli bir abi olarak az önce bir şey söylediniz. Gerçekten yani o konuyu bu kadar bu işin içinden gelen bir abi olarak işte üç tane aday dediniz. Bu üçü yoksa Fahrettin Bey demeliydi ki ben de yokum dediği an Fahrettin Bey de yok.
Aynen. Olsun.
Bakın ama bak bu durum değil.
Başka bir şey. Yo yo.
Bak bu siyasetin içinde.
Eyvallah.
Bakın siyasette tecrübe dedik ya. Siyasette tecrübe bu. Ben bunu yaşadım. Fahrettin Başkan var dedi. Ertesi gün Hilmi Başkan dedi ki seni kazanacağım bir yere koyacağım. Fahrettin Başkan var dedim. Ne olacak? Tık diye kalemi kırdı adam.
Abi bak şimdi. Bak şimdi ben şunu söylüyorum. Hayatım bak sizin ben meclis üyesi adaylığınızı da biliyorum değil mi? Pardon.
Yılmaz Başkan'a karşı muhakkak bir Kemahlı olması
Değil mi? Bak biz senin adaylığını biliyorum değil mi bu dönem? Aday aday olacaktın sen de. Şimdi şunu söylüyorum bakın. Bazı konular var bizde kalması lazım. Uzanan kolun bizden olması lazım. Biz Fahrettin Bey'i kardeşim Üsküdar'da başkan yapalım ya. Manyak mıyız biz ya? Allah Allah ya başkan ya. Ama bazı şeyleri de konuşalım arkadaşlar. Yani bugün bunu bizim mesela Bozoğlak ya. Bozoğlak köyünden Beyoğlu'na başkan olurdu ya. Vallahi başkan olurdu ya. Yemin ediyorum olurdu ya. Nusret Bey'i bunlar yaptı ya. Şerefsizim olurdu kardeşim ya. Peki hayırlı akşamlar diliyorum.
Karadağ Köyü Dernek Başkanım.